Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma göz atıp beğenmeyi ve güzel yorumlarda bulunmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Hande Erçel, Kerem Bürsin aşkı itiraf etti. Maldiv tatili dönüşü sevgilisiyle havalimanında el ele görüntülenen çiftten Erçel ilk kez konuştu arkadaşlar. Daha önceki aşkın iddialarına cevap vermeyen Erçel, hayırlı olsun sözlerinin karşısında teşekkür ederim, her şey çok güzel diyerek aşkını itirafta bulunarak ilk kez ilişkiye de kabul etmiş oldu arkadaşlar. Ve bildiğiniz gibi zaten tüm hayranlar onların sevgili olduklarını biliyorlardı. Fakat Kerem Bürsin ve Hande Erçel her defasında yalanlıyorlardı. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenip sona kadar izlemişsinizdir. Hoşça kalın.